Ya arkadaş bizim halimiz ne olacak ya? Küçücük alanda yedi sekiz tane sürücü kursu iç içe giriyorlar. Bir öğrenci için iki saatim var. Ben park mı yaptırayım, sürüş mü yaptırayım? Küçücük alanda bir de sıra bekliyoruz onları hareket edecek de şey yapacak da. Böyle olmaz ya. Aa, biri daha geliyor şimdi.
Abi sopa yok.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yakın çevremde de duyduğum şekilde ehliyet sınavlarında, direksiyon derslerinde kalanlar oluyormuş. E kalırsınız tabii. Benim videolarımı izlemezseniz sınavda kalırsınız. Hemen hız kesmeden başlayalım. Sınavımız başladı. İlk başta yapacağımız şey lastik basınç kontrolü. Dört lastik içinde geçerli bu. Başlıyoruz. İlk lastik göz kontrol. Ayakla iki tık vur geç. Hemen arka lastiğe geçtik. Bakıyoruz, vuruyoruz. Ha, şöyle yapamazsın. Hocam baktım ama bunun barı yirmi üçe düşmüş. Ben bu arabayı hareket ettiremem diyemezsin. Böyle bir şansın yok. Zaten aracın lastiklerin basıncı yerinde, havalı bir şekilde, hazır bir şekilde. Formalite gereği yapıyoruz biz bu işi. Bakıyoruz, vuruyoruz, geçiyoruz. Diğerine geçtik. Son lastik bitti. Kaputu açıyoruz. Sırada kaput var. Ha, kaput nereden açılıyor diye de sormayın. Kaputun nereden açıldığını bilmiyorsanız çıkın, videoyu kapatın, kanalı terk edin. Kaputu açtık. Kaputun mandalı burada. Kaputta neler var şimdi? Yaklaş. Kaputu al. Şimdi kaputta yağ çubuğu. Bir tane çubuk var zaten motorda. O da yağ çubuğudur. Yağ çubuğunun yerini bil. Bunu bil. Ondan sonra başka. Motor yağı buradan koyulur. Yağ çubuğu burada bak, tekrar gösteriyorum. Ondan sonra motor suyu. Büyük zaten, başka motor suyuna benzer bir şey yok. Silecek suyu zaten üzerinde gösteriyor. Silecek suyu olduğu belli. Akü kocaman. Gayet basit. Hidrolik, fren hidroliğimiz burada. Sigorta kutumuz burada. Ya bileceğiniz kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi tane şey ezberleyeceksin. Çok basit. Sınava girmeden önce bile açıp videoyu izlesen sınavda zaten sorulacaklar bunlar. Çok basit yani. Kalma ihtimalin yok. Şimdi sırada bagaj. Bagaja geçiyoruz. Evet, bagaja geçtik. Şimdi bizim bagajda tabii ki ehliyet kursu, kursiyer arabası olmadığı için biraz dağınık. İlk yardım çantamız, reflektörümüz, bu ayrı ayrı da olabilir. İlk yardım çantamız, reflektörümüz var diyeceksin. Alt kısımda bijon anahtarı, stepnemiz var diyeceksin. Ha, reflektör ne işe yarar? Reflektör kaza durumunda veya lastiğin patladı, acil durumlarda, arabayı hareket ettiremediğin durumlarda aracın otuz metre gerisine koyarsın reflektörü, arkadan gelen araçları uyarmış olursun. Bu bu işe yarar. Bagajda başka da sorulacak soru yok, bu kadar. Gelin aracın içine geçelim şimdi.
Arkadaşlar aracımıza bindik. İlk başta emniyet kemerimizi takıyoruz. Trafikte bakıyoruz. Çoğu kişi emniyet kemerini takmıyor. Ama can sağlığımız için ve sınavda da arabayı hareket ettiremeden sınavda kalmamak için emniyet kemerimizi takmak zorundayız. Bu birinci kural. Bindik. Koltuk ayarımızı yapıyoruz. Kendimize göre ayarlıyoruz. Koltuk ayarı nasıl yapılır? Debriyaja sonuna kadar basabiliyor musun? Ayağın yetişiyor mu? Yetişiyorsa koltuk ayarın doğrudur. Ayna ayarı. Kapı kulplarını göreceksin iki aynadan da. Ayna ayarını yapıyorsun. Dikiz aynası. Tam arkadaki camı ortalayacak şekilde arkadan gelen araçları görebilmek için dikiz aynasını ayarlıyorsun. Ondan sonra dörtlü burada. Zaten kocaman gözüküyor. Dörtlü burada. Buna basıyorsun dörtlü. Kontağı açalım. Dörtlü burada. Gösterge panelinden sorabilir. Gösterge paneli, hız göstergesi, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, devir saat, sinyal. Sinyale geçiyoruz. Sağ sinyal. Yukarı kaldırdığında sağ sinyal verir. Aşağı indirdiğinde sola sinyal verir. Silecek suyu. Bunu çekersin, itersin, aracına göre değiştirir, döndürürsün. Cam suyu verir. Şimdi arkadaşlar rampaya geldik. Araç rampada nasıl kaldırılır? Gelin gösterelim. Durduk. Aracı birinci vitese alıyoruz. Ayağım frende. Tatlı bir rampamız var. Ayağım frende, vites bir konumunda. Debriyajı yarıya kadar getiriyorum kavrama noktasına. Bakın. Aracın motor titremesini, motor sesini dinleyin. Sesi değişti. Şimdi freni bıraktım. Araba kaçmıyor geriye. Yavaş yavaş gaz veriyorum. Bu şekilde. Sonra debriyajı bıraktım yavaş yavaş. Bir yandan gaz veriyorum, bir yandan debriyajı bırakıyorum. Ve aracımız hiç geriye kaçmadan hareket halinde devam ediyor. Rampada elli santime kadar geriye kaçırma şansınız var. elli santimi geçerse sınavdan kalıyorsunuz.